Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 21 Ekim 2024 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarındaki büyükbaş bölümünün çekimlerini yapacağız. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bölgemizde dana kesim fiyatları 325 lira, düve 305 lira, inek de 290 lira, 285 lira arasında devam etmekte. Elimizden geldiği kadar 3-4 bölüm çekeceğiz. Çektiğimiz bölümleri günlük birer bölüm halinde yayınlayacağız. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, TikTok kanalımızda da paylaşımlara başladık. İnşallah desteklerinizi bekliyorum.
Baba Osman'dan burada.
Burada bayağı bir
Baba Osman'dan burada.
alınmış sanırım.
Kendine bakıyor.
Ama tabii ki sahiplerini başlarında göremedik. Hepsi mavi boyayla boyanmış. Büyük ihtimalle hepsi alınmış. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Danaya ne istiyoruz?
92 diyorum.
92 diyoruz. Yaş durumu nasıl? Kaç aylık bu?
Bir yaşına yakın dayı, bir yaşına.
Bir yaşına yakın 92 bin lira istiyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Aldık mı? Kaç aldık bunu? Kaç aldık? Hayırlı olsun.
95 abi.
95'e. Evet, erkek buzağlı bir adet Cerse ırkına benziyor melez hayvan. 95'e alınmış. İşiniz rast gelsin kardeşim. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Selam baba.
Hayırlı işler, işiniz rast gelsin. Pazar olsun, kolay gelsin. Muhtarım ne var ne yok.
Sağ ol, şükür şükür.
Sattık mı bunu?
Ha, giden danayı sattı gitti.
Giden danayı sattı bu.
Bunlar Rayfan.
Buna ne istiyoruz?
Abi daha var eşi.
Ne istiyorlar?
210 diyor, 210 diyor. Bir de eşi daha var.
210 diyor bununla ona. Nasıl işler nasıl?
Şükür babala.
Allah kolaylık versin.
Allah'ım şükür versin.
Bunun ikisine 210 lira diyor.
Abi bizim de şunlar var, şunlar.
Bunlar var, ikisi de dişi.
Dişi dişi.
Ne istiyoruz bu düveler abi?
70'er diyor biz bunlara.
70'er diyoruz. Kurban oluyor mu bunlar?
Oluyor oluyor.
İkisi de kurban oluyor.
Kapaklı bak.
Kapaklı kurbanlık 70'er bin lira istiyoruz dediler.
Evet.
Buraya ikisine 210 diyorlar.
Hayır 210 diyor.
15.
Rayfa Hanım.
Kaç alın? He. Kaç alın abi? Çok az ben. Ben 215'e alma. Kaç alacağım?
200 almam bunları. 200'e vermedim ben bunları. 200'e vermedim. 200 liradan bir saat uğraşıyor. Arabanın kapı açık hala alırım. Zincirini verdin mi?
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Saygılar. Saygılar.
Saygılar, hayırlı işler.
Beni şehat. Her yerde varsın maşallah. TikTok'ta görüyorum seni.
Bizim işimiz bu.
Numaramı söyleyeyim daha sana.
Teşekkür ederim. Numaranı söyle.
Birinci sınıf kaliteli mal yapıyorum. Kastamonu malı yapıyorum, Çorum malı yapıyorum. Benim ismim Ahmet Çakmak. Numaram 0539 251 0613.
Tamam.
Beni arayın, malınızı yaparım.
Teşekkür ederiz.
50 100 tane yaparım.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Olabilir de. Yok anlamıyorum. Olabilir de.
Ne istiyoruz abi? Yine ne istiyoruz?
95.
95. Pazarlığınız var mıdır? Çekelim inşallah.
Gebe olsaydı olur da gebe. Gebe olsaydı bilirdi.
O gebe olsa zaten bunu bilemem. Gebe olursa daha iyi para.
Öyle de işte.
Gebe olur mu 110 120 lira onu bilemiyorum. Belki de olabilir.
Bebeğine para vermem. Bu daha bu
Danalar senin mi?
Yok.
Danalar herhalde almış birisi.
Onlar danalarla benim alakam yok.
Çünkü diğer tarafta da aynı mavi boyalı bayağı bir dana var. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Başka hayvanımız var mı? Camış kimin? Başka hayvan var mı? Evet, burada bir camış var ama sahibini başlarında göremedik. O yüzden camışın fiyatını alamadık. Yavrulu bir tane camış var. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Var mı hayvanımız?
Valla ben şu hayvanı aldım. Buzağı.
Dişi buzağı.
Dişi buzağı.
Kaç aylık bu abi?
Kardeş 4 aylık, 3,5-4 aylık ancadır.
3-3,5 aylık falan ancadır. Kaç aldık, hayırlı olsun.
39 aldım kardeş.
39 aldık maşallah.
Evet, maşallah güzel yani.
Maşallah güzel, tabii ki güzel. 39'a aldık. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ne istiyoruz düveler abi? 57'şer istiyoruz. Evet, görmüş olduğumuz iki tane düve simental melezi 57'şer bin lira istiyorlar. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Çek abi çek.
Düvelere ne istiyoruz, hayırlı işler? 62. Kaç aylık bunlar?
Birer yaşında 62'şer bin lira istiyoruz. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
İnek var bak burada.
İneğe de çekeyim.
İhtiyar inek tutuyor bak.
Abi ineğe ne istiyoruz? 75 istiyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Evet, görmüş olduğumuz ineğe 75 istiyorlar. Danaya ne istiyoruz hayırlı işler?
105.
105. Yaş durumu bir yaşında falan mı?
Kurban oluyor şu anda.
Kurban oluyor diyoruz. 105 bin lira istiyoruz. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Düvelere ne istiyoruz hocam?
107.
İkisine. 107 bin lira istiyoruz. Evet, iki tane düve 107 bin lira istiyorlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin. Var mı hayvanımız abi?
Ne yaptı?
Dişi var, erkek var.
Birini satmış.
Erkeklere ne istiyoruz abi?
Erkeklere 65'er istiyor.
65'er istiyoruz. Bu da dişi herhalde.
Dişi ya.
Ona ne istiyoruz?
Ona da 48 diyor.
48 diyoruz. Başka hayvanımız var mı?
Var, bir iki tane sattık.
Sattık mı? İşler nasıl pazarda?
İyi değil.
Hava biraz soğuk ama.
Hava soğuk. Pazarında tadı yok.
Pazarında tadı yok.
Yok abi.
Hayırlısı olsun.
Murat abi.
Teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ederim.
İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Eyvallah, sağ olun. Evet. Pazarımızda mal çok. Biz önce küçükbaşı çektik. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin. Ahmet'im, pazarlığın yoksa fiyatları bir alalım.
Şu 6 danamız var.
Evet abi, 6 tane danamız var. Fiyatlar
96'şer bin liraya alınışı var.
96'şer bin liraya alınışı var. Şöyle danaları çekelim. Bunlar kurban olacak danalar dedik.
Oluyor, hepsi oluyor.
96'şer bin liraya üst üste alınışları var. 6 tane dana. 96'şer bin. Başka var mı hayvanımız?
Bir de o iki simental var abi. Onlar da 155.
İkisi 155 simentaller. Bunlar yaşları birer yaşında 155.
Bunlar birer yaş. O ufak da 55 lira abi.
Ufakta 55 lira diyoruz. O da herhalde 7-8 aylık var.
Aynen aynen.
7-8 aylık var, 55 lira. İnek var mı?
Yok, inek yok bu hafta.
Pazarda durumlar nasıl?
Durgun bu hafta, çok durgun abi ya.
Bu hafta hava soğuk, ondan mı?
Vallahi bilmiyorum abi neden olduğunu da. Gelen yok yani.
Durgun diyoruz.
Bundan sonra böyle olur yani.
Hayırlısı olsun. İşiniz rast gelsin abim. Kolay gelsin. Kolay gelsin Aslan abi, eyvallah, sağ olasın. İnekler kimin abiler ya?
Benim abi al.
Hayırlı işler abi.
Eyvallah kardeşim, işin rast gelsin, sağ olasın. Bu düveye ne istiyoruz kardeşim?
Buna 35 diyor abi.
35 diyoruz.
Allah şükür, Allah satan da yok.
Alan satan yok. Bu herhalde melez yerli hayvan, 1 yaşında vardır bu.
7-8 aylık
7-8 aylık 35 diyoruz.
İnek de yok.
Hiç müşteri olmadı mı?
30 lira veriyorlar.
30 lira veriyorlar. Hayırlısı olsun. İşin rast gelsin, kolay gelsin. Eyvallah. Evet, yerli bir tane dişi düve. 1 yaşına yakın 7-8 aylık 35 bin lira istiyorlar. Evet, inekleri çekelim dedik ama ineklere sahibi telefonla konuşuyor, o yüzden çekemedik. Selamünaleyküm, var mı hayvanımız? Hayvanımız var mı?
Yok bu bire. Buna var bu bire. Var.
Fiyatlar alalım o zaman.
62 tane bu kadar ya.
İnekleri ne istiyoruz? Kimin? Takkanlı gidenin mi? He.
Boş mu oğlum hacı? Sizin mi?
Gitti gitti.
Hadi ya da.
Aldık mı bunu? Aldık mı? Aldık mı bunları? Hayırlı olsun. Kaç aldık abi?
Sahibi burada. Hadi oğlum. Çekme, yılanı çekti mi gelmiyor soyka ya.
Bunu önce çek oğlum bunu.
Kaçar aldık bunları abi?
95 lira oldu abi.
95'er oldu ikisi de.
5 tane, 5 tane.
5 tane maşallah. Bunlar kurbanlık.
Kurban.
95'er oldu. Haydi bakayım yavaş yavaş çık.
Hadi oğlum hadi. Hadi yavrum hadi.
Maşallah diyoruz. Kurbanlık 5 tane 95'er bin lira olmuş. Alan satan hayrını görsün.
Abdullah. Şu değneği versene bana. Değneği versene.
Evet, 95'er bin liraya alınmış 5 tane diyorlar. Alan satan hayrını görsün. Pazar biraz sakin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Pazarlığınız yoksa hayvanların fiyatlarını alalım mı? Var mı hayvanımız?
Sabahleyin şunların üçüne iki kağıt kaldır dediler 130'dan.
128 verdiler de.
128'e alak diye etrafta yaptı. Ben de 35'e götür dedim, öyle kaldı. Ha şimdi aşağı çekiyorlar.
Evet. Şimdi ne veriyorlar?
Ha bu arkadaş 120 diyor.
120 de diyor. 8 lira sabaha göre zarar.
Zarar, zarar.
40'ar bin lira de diyor. Üçü de bunun dişi.
Evet, görmüş olduğumuz 3 tane dişi. Şavrole melezi, simental melezi, bu da simental melezi diyoruz. Sen ne istiyorsun peki?
Ben de 135'e götür dedim arkadaşlar.
Sabahki fiyata devam. Hayırlısı olsun abi. Başka hayvanımız var mı?
Var. Buna sabah 70 verdilerdi. Şimdi 60 diyorlar.
70 verdiler de 60 de diyorlar.
60 diyorlar.
Hayırlısı olsun abi. İşin rast gelsin, kolay gelsin. Bu taraf senin değil değil mi?
O arkadaş.
Ne istiyorsun? Yok mu? Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Var mı hayvanımız?
Benim yok abi. Mehmet abi.
Mehmet abi de yönüne öte döndü, çekme dedi. Hayırlı işler olsun. Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. İnekler kimin acaba? Kolay gelsin.
İnekler bizim abi.
İnekler sizin. Fiyatlarını alalım abi.
Fiyatlar 115 diyor ona.
115 dişi buzağı mı? Evet, dişi buzağılı 115 diyoruz. Kaçıncı buzağısı bu abi?
Vallahi kaçıncı buzağısı olduğunu bilmiyorum. Biz alıp satıyoruz.
115 diyoruz. Evet. Şu carse mi?
Ona da 50 diyor.
50 kısır diyoruz. 50 diyoruz. Buna Bu boş mu?
80 diyor.
Gebe mi?
Boş boş.
Sağlıyor. 80 istiyoruz. Bir memesi kör diyoruz. Sütü var gibi. 80 diyoruz. Yandaki sizin mi? Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Gel çek baba gel. Gel.
Çekme diyor. Senin
Niye girme tehlike?
çek diyorlar bakalım.
Çek baba.
Çek.
Nerede paylaşıyorsun baba?
He.
Orhan Baba çek. Beni çek.
Tamam, seni çekmiyorum.
Sonra diyorlar.
Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Abicim işiniz rast gelsin. Nereden başlıyor hayvanlarımız?
Bu inekler taze buzalı.
Maşallah. İnekler kaliteli.
30 litre sütlere muayyer.
Evet.
175 lira istiyor.
Yanlarında buzağları?
Biri dişi biri erkek.
Biri dişi biri erkek buzağılı 30 kilo Süt muayyer.
Süt.
175'er bin lira istiyoruz.
İstiyoruz, evet. Pazarlık payımız var.
Tabii ki pazarlığı var.
Öbürü de 105 lira. O kısır.
Kısır 105 bin.
15 litre sütü var.
105 bin lira istiyoruz. 15 litre sütü var. Ama şu ineklerimiz birinci sınıf kaliteli. Biri dişi biri erkek buzağlı.
Ay şuna bak.
175'er bin lira çekeceğim. 175'er bin lira istiyoruz. Telefon numarası alalım.
538 419 84 73.
538 419 84 73. Bunların buzağları arabada sanırım.
Arabada.
Arabada. Nereden getirdik bunları abi? Kırıkkale'de. Kırıkkale'de maşallah. İneklerimiz gerçekten birinci sınıf kaliteli. Özellikle damızlık inek soranlar çok oluyor.
Aynen ben ikisini de bir yanındayız.
Telefon numarasını aldık. Bu tarafta da sizin herhalde.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Kardeşim hayırlı işler.
Sağ olasın.
Buna ne istiyoruz?
Buna fiyat 130 bin lira istiyorum abi.
Buzağısı var mı?
5 aylık gebe, 25 kilo sütü var.
25 kilo sütü var. 130 bin lira istiyoruz.
Aynen baba.
5 aylıkta gebeliği var.
Aynen baba.
Başka hayvanımız var mı?
Var baba gel.
Evet abim.
Şu Emine Hanım, ismi Emine Hanım bunun.
Evet.
Emine Hanım 2 aylık çekili.
Evet.
Bunun fiyatına da 111 bin lira istiyoruz, bir şey yaparız.
111 bin istiyoruz. 2 aylık çekili. Süt durumu
Şu durumu 25, 22-23 litre. O bir de 25 litre.
22-23 litre. Kaçıncıya çekili bu?
Bu ikinciye çekili abi. Hamını doğurmuş. Bu karnındaki buza ikinci buza.
Karnındaki ikinci buzası 20-25 litre süt arasında.
Zaten hayvandan belli. Aynen. Aynen. Aynen.
Emine Hanım'ın fiyatını son olarak bir daha söyle.
111 bin lira ikramımız var.
111 bin lira ikramı var diyoruz. Başka hayvanımız var mı?
Hayvanımız başka yok. Numaram vereyim.
Teşekkür ederim. Numara ver evet kardeşim.
0542 371 30 71.
542 371 30 71 Kırıkkale.
Aynen. Kırıkkale'de baba, Kırıkkale. He, Estele böyle.
Evet. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın, sağ olasın dayı.
İşiniz rast gelsin, kolay gelsin kardeşim. Eyvallah. Evet, kaliteli inekleri gördüğümüz zaman fiyatlarını almaya gayret ediyoruz. Tabii ki herkese fiyat alma şansımız yok.
Burada fiyat mı istiyor? Fiyat istiyor.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Neye pazarlık yapıyorlar acaba?
Açıyoruz öyle ekmek yazıyor. Bir dilim ekmekçi. Buradan aldılar abi. 83 aldık baba. İkisini. Yazacağım bir dilim ekmek alıp götüreceğim. Öyle pazar mazar malı değil yani. İlk defa pazara çıktı, haberin olsun. Öyle pazarda gezen bir mal değil yani. Yeme içme patos. Ben ilk defa vallahi Çorum pazarına indim. Kendimi Kırıkkale'ciyim.
Sağ ol baba.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Hayvanlarımızın fiyatlarını alabilir miyiz?
Abiciğim buyur gel. 45 lira baba.
45 lira dişi.
Evet, 35 lira.
35 lira melez.
37 lira.
37 lira.
42 lira.
42 lira.
38 lira baba.
38 lira.
Evet.
İşler nasıl? Satış yaptık mı?
İşleri satamadık abi. Bugün satamadık abi.
Satamadık.
Hiç satamadık.
38 lira, 42 lira,
Aynen aynen. 37 lira.
37 lira,
35 lira.
35 lira, 42 lira.
42 lira.
Bu yerdekiler
Yerdeki onlar bizim değil abi. Bu da 35 lira baba.
yerdeki 35 lira.
Satamadık abi.
Abi hayırlısı olsun.
Sağ ol kardeşim, var ol.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin.
Var ol dostum. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Var ol.
Cümlemizden Allah razı olsun. Bu taraf sizin değil. Tamam. Kolay gelsin abim. İşiniz rast gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, pazarımızda fiyatlar gördüğümüz gibi. Osman abi sizin mi? Şuradan başlayalım.
Evet, başlayalım.
Hayırlı işler olsun abi, kolay gelsin. Bunlar kurbanlık gördüğüm kadarıyla.
Hepsi kurban altı abi.
Hepsi kurbanlığa tutuyor. Fiyatları ne abi?
Fiyatları biz 88'er diyoruz. Böyle.
88'er diyoruz. Nereden nereye kadar?
Oradan şuraya kadar 12 adet.
Kaç tane?
12 tane.
Evet, 12 tane kurbanlık 88'er bin lira istiyorlar. Canlı da 300 kilo 350 kilo arasında canlı ağırlıkları gelir diye düşünüyorum. Osman abi telefon numarası alalım. Danalar güzel.
545 423 32 61.
545 423 32 61. Evet, görmüş olduğumuz danalar 88'er istiyoruz dedik. Telefon numarasını da paylaştık. Hepsi kurbanlık. İhtiyacı olan arayıp ulaşabilir. Evet, 12 tane. Abi kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Ahmet abi kolay gelsin.
Ya biz de mal alacak abi.
Ahmet abi hava soğuk. Fiyatları alalım.
Fiyatlar 4 malımız var, 85'er diyor.
Bu 4 tanesi var. Oo, 85 diyoruz.
85'er diyor.
Az bir dakika. 85'er diyoruz. Bunlar kurban oluyor mu Ahmet abi? Kurban oluyor diyoruz. Bunlar da gene yan taraftakiler gibi 350 kilo 300 kilo arasında canlı ağırlıkları var. 85'er bin lira istiyoruz dediler. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Evet kardeşim kolay gelsin. Düvelere ne istiyoruz? 65'er. Bunlar da kurban oluyor sanırım. Kurban oluyor diyoruz. 65'er bin lira istiyoruz. İşler nasıl? Satış yaptık mı?
İyi.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Evet. Pazarımızdaki çekimlerimize devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Var mı hayvanımız?
Aa, şu danalar var.
Danalar. Şunlar.
Evet.
Maşallah danalar da kalite.
Evet.
Kurbanlık bunlar.
Kurbanlar.
Canlı ağırlıkları sanırım 400-450 arasında var.
Evet. 500 de var.
O 500'e yakındır.
Yakın.
İkisinin ortalaması 450-500 arası diyoruz. Fiyat ne istiyoruz abi?
Bunların ikisine 210 istiyor.
İkisine 105'er bin lira istiyoruz yani.
İkisine. 105'er bin istiyor. Evet.
105'er bin lira istiyoruz. 210 bin lira ikisi dediler.
Evet.
Kurbanlık. Başka hayvanımız var mı?
İki inek var.
İneklerimize ne istiyoruz abi?
İneklerin 70 buna istiyor. Bu da buzlacı.
Kuzulacı.
Bu da 110 lira buzağıyla beraber.
Buna 70 bin lira istiyoruz. Kaç aylık gebe abi?
Ha? 4 aylık.
4 aylık. Buna da 110 bin lira istiyoruz.
Evet.
Yanında dişi buzağısı var. Evet. Yanında buzağı, erkek buzağı değil mi?
Erkek buzağı.
Erkek buzağılı 110 bin lira istiyoruz. Kaçıncı buzağıdır abi?
Bilmiyorum. Biz de alıp satıyoruz abi. Veriyoruz.
Alıp satıyoruz.
Evet.
110 bin lira istiyoruz. Buzağısı güzel.
Evet.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Tamam. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Abi ben ne konuşuyorum?
Abi kolay gelsin. Demin inekleri çekemedim. Telefondan konuşuyordum. Fiyatlarını alamadık. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Var mı burada hayvanımız?
Yok. Senin bak sağ vallahi inat sen de bir şey söyleyeceğim. Ben de o inatlı
Neye pazarlık yapıyorlar?
Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler. Neye pazarlık var?
Murat abi hoş geldin.
Şuna var.
Ona var.
Abi ben 32'den aşağı vermem diyor Murat abi.
Bir dakika. Kaçtan aşağı?
32'den aşağı olmaz.
La Murat abi 30 lira verdik.
31.
30 verdin.
Olmaz abi. Abi da olmuyor, olmuyor.
31 verdiler. Ben almıyorum.
Yok abi. Abi olmuyor. Ben 32 veriyorum.
La abi dur la.
Olmuyor abi. Olmuyor ya daha bak.
Ulan parama yalvarırım bırak.
Kaç oldu?
Aa bitti. 32.
32.
La motor sen yiğit ol lan.
Hayırlı olsun kardeşim. Alınanlar.
Paramıza yalvar. Sabah belli uğraşıyor geri geri asılıyor ya.
İyi iyi, yapacak bir şey yok. Fiyat uygun olmuş.
He.
Fiyat uygun olmuş gerçekten. Kaç aylık bu? 3 aylık var mı?
Parayı da attım, ne diyorsun sen ya?
Attın oğlum ya daha.
Parayı da attım 31'e.
<laughs> Hayırlı 32.
Kaç bu?
Hayırlı olsun.
32. Kaç aylık?
32.
Alıcıyla satıcıyı çek Murat abi.
Ha, hayırlı olsun.
3 aylık var diyoruz.
Evet, 32'ye alındı. Alan satan hayrını görsün.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Niye bir haftadır yem yedirdim?
Evet.
32'ye o da vermedik ya.
Ya daha hala ödeme ya.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Pazarlık bitti.
Hayırlı olsun bak adam geldi oraya çık.
Bir pazarlık yapın. Kim?
Pazarlığı yap.
Hayırlaşın, hayırlaşın. 32'ye bitti.
O da 35 lira yapıyor, 32'ye nasıl aldın sen ya?
Evet, işiniz. <laughs>
Bedava aldı ulan buna bedava.
Yo 32'ye gerçekten uygun olmuş.
Uygun ol değil mi Murat abi?
32'ye uygun olmuş.
Adam o ekmek yesin.
Simental yani 32'ye uygun olmuş.
Evet.
Hayırlı olsun.
Gördün mü adam piyasayı biliyor piyasayı.
1000 lira ver de diyorum, geri vereyim diyorum, vermiyor.
Ya.
500 verirse deme.
Bu da piyasayı biliyor ya.
Hayırlı işler olsun. 32'ye uygun oldu.
Ali abi hoş geldin.
Hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Sen nasılsın?
Evet, bu inekler kimin acaba? Arkadaşlar mal gövrülmüş. Boş geziyor bakın. Devam. Şu yandan. Ne istiyorlar bunlara? Kimin bunlar? Hakan abi ne istiyoruz bunlara?
Abi bunlara 65'er diyor. Bunlar toplu mal.
65'er diyoruz.
Şöyle toplu mal.
Kaç tane abi?
9 tane.
9 tane düve.
Evet.
Kurban
Kurban oluyorlar. Her şeye olur.
65'er bin lira istiyoruz.
Evet, evet.
Satıldı mı?
Yok duruyorlar.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Telefonu paylaşmayak ya. Telefonu arıyorlar, beni rahatsız ediyorlar.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim abi. 65'er bin lira istiyoruz dediler. 9 tane kurbanlık düve. Evet, şöyle gördüğümüz gibi 65'er bin lira fiyatları var. Tabii ki pazarlığı da var. Çorum hayvan pazarındayız. Bu taraf kimin acaba? O da onun. Orayı da çekelim.
Bir aldım. O giden de 4 tanesi de bir de.
Bunlar da sizin mi abi?
Yok bunlar şu delikanlının.
O delikanlının. Şu taraf
Orada şu baştaki Adem Bey'in.
Adem Bey'in. Adem Bey sana havale ediyor bak. Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz bunlara?
Allah bunları 60 diyorduk, satamadık götürüyor.
Satamadık, geri götürüyoruz. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandıracağız. Görmüş olduğumuz ayardaki düvelere 9 tane diyorlar. 65'er bin lira istiyorlar. Burada kaliteli, gerçekten çok kaliteli bir tane simental dana var ama fiyatını alamadık. Kimin olduğunu bilmiyoruz. Bu kimin? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Murat abi.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz Murat abi, sağ ol. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Çok şükür, hamdolsun, elhamdülillah.
Allah iyilik versin Murat abi.
Allah razı olsun. Allah cümlemize iyilik versin. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sana güzel maşallah.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim. Evet, görmüş olduğumuz tosunun fiyatını alamadım. Bu tosun kimin acaba ya?
Evet. Bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğen ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça. Hangisini? Tosunu soruyorum ya. Sahibini arıyorum.
Yaşar Bey, Yaşar Bey, Yaşar Bey. O gitti, gitti. Yaşar Bey. Yaşar Bey, sizi şöyle alalım.
Hocam.
Dananın sahibi yanına bak dayı.
O telefondan konuşuyor. Sen kaç oldu bu?
Adem Bey. 150 lira.
150 lira.
Evet abi.
Canlı ne geliyor? 900 kilo, 800 kilo.
800, 843 kilo geldi tarttık.
843 kilo geldi. 150 bin liraya aldık.
Aynen.
Maşallah. Pazarında şu anda gördüğüm en büyük tosunu.
Aynen.
Evet, 843 kilo gelmiş. 150 bin liraya alınmış. Alan satan hayrını görsün. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah, sağ olun. Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.